Tel örgü olmalıydı dedi. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Y Ü, Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi ROJİN KABAİŞ, yirmi yedi Eylül akşamı kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıktı. Geri dönmeyen ROJİN Kabaiş'e telefonla ulaşamayan arkadaşları, yirmi sekiz Eylül günü saat on iki sıfır sıfır sıralarında polise haber verdi. Polisin araştırmasında Kabaiş'in yirmi yedi Eylül'de saat on sekiz otuz sıralarında Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini söylediği, birlikte gitmeyi teklif ettiği arkadaşının ise olumsuz yanıt verdiği tespit edildi. yirmi sekiz Eylül'de Kabaiş'in arkadaşlarının Van Gölü sahilinde yaptığı aramada Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulundu. Telefon incelenmek üzere polis ekiplerine teslim edildi. Telefonla konuştuğu annesine ise markete su ve kek almaya gideceğini söyleyen ROJİN için polis, jandarma sahil güvenlik, AFAD ve Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekipleri beşinci günde de çalışmalarını sürdürüyor. Van Gölü sahilinde çevik kuvvet polisleri, polis atlı birlikleri, göl üzerinde ise jandarma, polis, AFAD ve itfaiye ekipleri tekne ve botlarla arama çalışması yapıyor. Ekipler, sahil kenarında bulunan Bardakçı Mahallesi'nde de çalışmalarını yoğunlaştırdı. Dün mahalledeki evler, evlerin bahçeleri ve metruk binalar didik didik arandı. Bugünkü çalışmalarda ise Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'nden gönderilen yandan taramalı sonar cihazı kullanılacak. Ekiplere takviye olarak da Bitlis'in Tatvan ilçesinden gelecek olan polis teknesi de göl üzerinde diğer ekiplere destek verecek. Diyarbakır'dan geldikleri Van'da umutlu bekleyişlerini sürdüren Aygül ve Nizamettin Kabaiş çifti, kızları Rojin'in bulunması için çağrıda bulundu. Duygularını Kürtçe dile getiren Aygül Kabaiş, perişan olduklarını belirterek, "Kızımla en son görüntülü konuştum. Bana markete gidip kahve aldıktan sonra tekrar arayacağını söyledi. Ben de kahvesini alıp hemen odasına geçmesini istedim. Odaya gittikten sonra da beni aramasını söyledim. Üstünden biraz zaman geçti ama beni aramadı. Daha sonra sesli mesaj attım. Ancak bana cevap vermedi. Bir sonraki gün öğlen vakti polisler bizi aradı. Kızımızın gece yurda gitmediği söylediler. Bizim de haberimizin olmadığını söyledik. Meraklandım ve kızımı telefonla aradım. Bana polisler cevap verdi. Telefonu sahilde bulduklarını söylediler. Lütfen ROJİN kızımı bana getirin. Ciğerim yanıyor. Ailece buralarda perişan olduk dedi. Nizamettin Kabaiş ise kendi isteğiyle kaçsa da kaçırılsa da kızını getirenlerden şikayetçi olmayacağını söyledi. Beş gündür arama yapıldığın ancak hiçbir ize rastlanmadığını dile getiren Kabaiş, "Herkesten rica ediyorum.